Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifinde buyurdular ki, yangında ölen kişi şehittir. Yıkıntı altında kalarak ölen kişi şehittir. Karnındaki cenin sebebiyle ölen hamile bir kadın şehittir. Malı uğrunda öldürülen kişi şehittir. Dini uğrunda öldürülen kişi şehittir. Ailesi uğrunda öldürülen kişi şehittir. Dedik ya, şehitlik mertebesi çok. Kademe kademe. İşte kimi dini için, Kur'an'ını, camisini, efendim toprağını savunurken şehit oldu. Kur'an'ını savundu, kitabını savundu, ezanını savundu. Bu da büyük. Kimi de dağda düşmana karşı savaşarak, toprağını savunarak ne oldu? Şehit oldu. İşte hangi yoldayız o önemli. Bugün hep dünya malı için öldürülüyoruz. Ağaç için, toprak için, o benim, şu senin, o benim, şu senin. Buna şehitlik diyecek halimiz yok. Öyle bir şehit mi olur? Yalan dolan. O yalan söyledi, kardeşi yalan söyledi. O iki ağacı aldı, o dört ağacı aldı. Tabir caizse erkek sen gel bekliyorum tarlada. Aynı anadan, aynı babadan bakıyorsun iki kardeş birbirine girmiş. Ne yüzünden? Ağaç yüzünden, toprak yüzünden, ev yüzünden. Biz unuttuk bu dünya malı mülkü burada kalacağını, biz amelimizle bu dünyadan gideceğimizi unuttuk biz. Zannettik ki hep kalıcı kalacağız. Hep bu evler, bu tarlalar, bu ağaçlar hep bizim olacak. Bugün o baktığın tarla, baktığın ağaçlar, oturduğun o ev bile senin değil. Baban oturuyordu, deden oturuyordu. Dedenden babana, babandan sana miras kaldı. Biri birine emanet ediyor. Deden oturdu o evde. Baban oturdu. Deden babana bıraktı. Baban sana bıraktı. Sen de yaşayacağın ömür ne kadarsa sen de evladına bırakacaksın. Dünya devri daim dünyası. Biri birine bırakıp gidiyor. Bunu bilmek lazım. Ev olsun ama ev kalıcı değildir. Araba olsun ama bu araba kalıcı değil. Toprak olsun, ağaç olsun, ticaretini yap ama bunlar kalıcı değiller. Bunlar Ben bunları bir gün bırakıp gideceğim. Ne yapmam lazım? Kulluk etmem lazım. Bu malı, bu mülkü Allah yolunda sarf etmek lazım. Necip Fazıl öyle diyor. Ölüp de ölmeyene ölüm cana minnettir. Ey hak için can veren ölümün ne nimettir. Hak uğruna can veren, hak çalışmasında Allah yolundayken can veren o ölüm ne büyük bir nimettir. Değil mi? Onun için bak şehit Allah yolunda savaşır. Düşmana karşı savaşırken, değil mi? Vatanını müdafaa ederken ne oluyor? Şehit oluyor. Hak uğrunda, Allah yolunda gelen ölüm ne büyük bir nimettir. Allahu Teala her daim hakkı savunurken, doğruyu konuşurken, helal haram dairesine dikkat ederken, o durumdayken son nefesimizi tamamlamayı Rabbim nasip eylesin. Ve hiçbir zaman Rabbim bizi nefsimizle baş başa bırakmasın.